Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Brawl Stars'ta nasıl ücretsiz bir şekilde taş alabilirsiniz onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. elli abone olalım artık. elli abone yapın beni ya lütfen. Gülme lan elli abone olacağız diye. Nasıl taş kazanabilirsiniz onu gösterecektim. Bak aklımdan gitti iki dakikada. Şu anki hesabımı görüyorsunuz. Crow var, Spike var. Şöyle inanmayanlar için. İşte zombi bir var. Peki ben bunları nasıl aldım? Kutudan çıkartarak, şaka yapıyorum, taş yatırarak. Ama ücretsiz, oyuna herhangi bir para yatırmadım. Yatırıyormuş gibi gibi gözüktüm. Şimdi size bunu nasıl yapabilirsiniz onu öğreteceğim. Ama videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de çok güzel bir çekilişimiz var yapamayanlar için. Altta bir tane video linki verdim. Çekiliş diye video yazar. O videoyu izleyin arkadaşlar. O videoda çekilişten bahsettim. Elmas veriyoruz. Elmas demişim, yirmi beş T L'lik kod veriyoruz. İnanmayanlar için söyleyeyim. A yüz birden aldım. A yüz bir değil pardon, BİM'den aldım. Hani satılıyor ya yirmi beş T L'lik kod. Onlardan aldım. üç tane onları vereceğim çekilişte. Yani kanala abone ol, like at, bir de videoyu beğen. Yapacaklarım bu kadar. Başka bir şey yok. elli abone de açıklayacağım. Şimdi isterseniz nasıl taş hilesi yapabileceğinizi göstereceğim. Aslında bir hile değil bu. Normalde var. Şu an arkadaşlar uygulamamızın içindeyiz. Uygulamayı tanıtacağım. İsmini birazdan veririm size. Şimdi nasıl kullanabileceğinizi öğreteyim size. Videoyu beğeniyorsun, kanala abone olsun ama önce. Rica ederim. Niye rica ettim bilmiyorum ama neyse devam edelim. Böyle çark felek var gördüğünüz gibi, çark feleğe basıyoruz. Ya da ondan önce size uygulamanın ne işe yaradığını göstereyim. Şuradaki üç noktaya basıyoruz. Mağazaya basıyoruz. Gördüğünüz gibi Steam kodları falan var. İsterseniz bunları alabilirsiniz. Bize lazım olan Google Play kod cüzdan. Yani yirmi beş T L'lik. Şu an gördüğünüz gibi bir tane fiyat var. Ve şu an sağ üst tarafta gördüğünüz rakam var. Bu rakamların aynı olması lazım. Biraz anlamadığınız gibi geldi ama siz anladınız diye inşallah anlamışsınızdır. Puan kasarak alacağız. Sistemimiz böyle. Oradaki puanı dört yüz doksan sıfır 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 yapacağız ve alacağız. Puan nasıl kasabilirim? Şuradan çarkıfelek diyorum. Çarkıfelek. Buradan çeviriyorsun. Mesela iki yüz elli, oha ilk defa. iki yüz elli geldi mesela. Bir daha çeviriyorum. yirmi geldi. Böyle böyle biriktireceksiniz onu. Şu an beş yüz doksan altı yolu gördünüz mü? Hızlı hızlı kasabilirsiniz. Biraz da sizin şansınıza ya. Aynen. on beş geldi. Böyle böyle yükselteceksiniz ve biriktireceksiniz. Puan kazanmak için bir yöntemimiz daha var. Şurada quiz yazıyor. Gördünüz mü? Quiz'e bir kez basıyorum. İster genel quiz olabilirsiniz, ister oyun, ister film, müzik. Oyun diyorum. Her soru için beş gibi ödersiniz. Her soru için arkadaşlar beş vereceksiniz. Kazanırsanız on beş alacaksınız. Hangi silah yedi altmış kullanmaktadır? P U B G oynamıyorum. C. Böyle yapacaksınız. Ben gibi yanlış yapmayın.
Sonra buraya geliyorsunuz. G P ile satın al diyorsunuz ve alıyorsunuz. Uygulamayı detaylı bir şekilde siz incelersiniz. Ben o kadar detayına falan girmeyeceğim. Çünkü sen kanala abone olacaksın. Şimdi onunla bir uğraş. Abone ola bas, like at. Bir de yoruma çekiliş var katıldım yaz işte, öyle bir şeyler yaz. Ya da beğendim falan yazabilirsin. Sana kalmış bir şey. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim güzel insan. Sizin canınızı daha çok sıkmadan önce uygulamanın ismini şu an görüyorsunuz. Gift Code. Altta linkini verdim, oradan indirebilirsin ya da Play Store'a Gift Code yazarak aratabilir ve indirebilirsiniz. Bu kadar. Kanala abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. elli abone olalım artık. Görüşmek üzere. Bay bay.